Tıraş sonrasında cildin nem dengesine göre bir krem seçiyoruz. Kremi sürüyoruz. Daha sonra tonikle finali yapıyoruz. Şimdi önce kremimizi sürüyoruz. Kremi de sürerken yine sakal yönüne doğru. Tam tersi sürmüyoruz. Çünkü o da cildi tahriş ediyor. İyice yediriyoruz tabii kremi. Yüzeysel bırakmıyoruz. Kremi sürdükten sonra da yüz toniği sıkıyoruz. Gözleri kapatıyoruz. Ben açın diyene kadar açmıyorsunuz. Yüz toniğiyle de cildimizi daha gergin hale getiriyoruz. Genel anlamda göz çevresini ve sakal olan kısmı daha gergin hale getiriyoruz. Böylelikle de tıraşımız bitmiş oluyor.